Dediğimiz gibi ulema yetiştirmek değil, fatihleri, Yavuzları yetiştirecek muhterem kızlarımızı, hemşirelerimizi dışarı çıkarmak, neslimizin içini boşaltmaktı. Bu iş kadının dışarı çıkmasıyla bitmiyor. Neslin inanç noktasında sıkıntılı olmasına kadar gidiyor. Kadınlık haysiyet ve şerefini, kadın ve erkeğin yerlerini karıştırıp burada da anarşiye sebebiyet vermekti. Aile düzenini bozmaktı ki bozdular. Neslimizi kim yetiştirecek ya? Yok devletin buna iki sene müsaadesi varmış vesaire vesaire. Bakın ne diyor psikiyatrist Erol Gökabey? Hangi psikolojik sorunu, hangi geçimsizlik problemini kaldırsak altından mutsuz çocukluk tablosu çıkıp geliyor. Yaşamın ilk yedi yılı sonraki yetmiş yılı belirliyor. Yine ilahiyatçı Doktor Aziz Çınar'ın inkar meselesinde ailevi sıkıntıların başta geldiğini anlatıyor.